Merhaba sevgili dostlar. Hayata Yön Veren Kitaplar kapsamında bugün sizlerle beraber Nurullah Genç'in Yağmur adlı şiir kitabını tanıyacağız. Nurullah Genç'i hepiniz yakından tanıyorsunuz. Ben şöyle hızlıca bir özgeçmişini sizlerle paylaşmak istiyorum. Nurullah Genç bin dokuz yüz altmış yılında Erzurum'un Horasan ilçesinde doğdu. İlk ve orta öğrenimini Horasan'da, liseyi ve üniversiteyi Erzurum'da tamamladı. Atatürk Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden mezun oldu. bin dokuz yüz doksanda doktor, doksan beşte doçent, iki bin bir yılında profesör oldu. Nurullah Genç, Yağmur adlı şiir kitabında girişinde şiir ve şairi şöyle tanımlıyor. Koca Ragıp Paşa'nın eğer maksud ererse mısra-i berceste kafidir diye ünlü bir sözü vardır. En güzel mısra, en güzel ses, en güzel ahenk ve sadece en güzel. Şiirin karakteri böyle ve şair en güzelin peşinde ömür boyu koşup duran kelime avcısı. İçinde kopup geldiği kültürün nesilden nesile hisli taşıyıcısı, renklerin ve şekillerin dünyasında başı dönen seyyah. İnce bir ruh, hassas bir yürek, kapıları ardına kadar açık bir gönül. Hem herkesle beraber hem de olabildiğince yalnız. Artık bütün iş şairi ve şiiri tanımaya kalmıştır. Nurullah Genç hocamız Yağmur adını verdiği şiir kitabını Yağmur şiiriyle başlar. Biliyorsunuz ki Yağmur şiiri Nurullah Genç hocamızın Peygamber Efendimiz'e atfen yazdığı bir naat-ı şeriftir. Ve her bir mısrası bir kalbi titreten kelimelerle doludur. Şiir kitabında birçok şiir var ama kitaba adını veren Yağmur şiiri başlı başına bir şaheserdir bence. Dolayısıyla Yağmur şiirinden ben sizlerle birkaç mısra paylaşacağım. İnşallah Nurullah Genç hocamızı Yağmur şiiriyle bile, onu o şiiri okuyarak bile nasıl bir hissiyate, nasıl bir peygamber aşkına ve nasıl bir şiir ustası olduğuna e, açıkça şahit olacaksınız. Var edenin adıyla insanlığa inen nur, bir gece yansıyınca kente Sibir dağından, toprağı kirlerinden arındırır bir yağmur. Kutlu bir zaferdir bu ebabil dudağından, rahmet vadilerinden boşanır ab-ı hayat, en müstesna doğuşa hamiledir kainat. Yıllardır boz bulanık suları yudumladım, bir pelikan hüznüyle yürüdüm kumsalları, yağmur seni bekleyen bir taşta ben olsaydım.
Her bir mısrası gerçekten de çok özenle, hissiyatla ve hissederek yazılmış. Yağmur şiirinin son mısralarıyla kitap tanıtımımızı sonlandırmak istiyorum. Yağmur, seni bekleyen bir taşta ben olsaydım, çölde seni özleyen bir kuşta ben olsaydım, dokunduğun küçük bir nakışta ben olsaydım, sana sırılsıklam bir bakışta ben olsaydım, uğrunda koparılan bir başta ben olsaydım, bahiradan süzülen bir yaşta ben olsaydım, okşadığın bir parça kumaşta ben olsaydım, senin için görülen bir düşte ben olsaydım, yeryüzünde seni bir görmüş de ben olsaydım, senin visalinle bir gülmüş de ben olsaydım, sana hicret eden bir Kureyş de ben olsaydım, damar damar seninle, hep seninle dolsaydım, batılı yıkmak için kuşandığın kılıcın kabzasında bir dirhem gümüş de ben olsaydım. Evet, Nurullah Genç hocamıza sağlık, sıhhat ve hayırlı ömürler diliyoruz ve her bir gencin özellikle Yağmur şiirini okuyup e, çok dikkatli bir şekilde tahlil etmelerini e, tavsiye ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.